Uzak Şehir dizimizde gelecek hafta neler olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Albora konağında yıllardır peşinde olunan sır nihayet geçtiğimiz bölümle beraber açığa çıkmıştı. Bu sır tamamen dengeleri değiştirecektir. Sonradan gelişecek olaylar ise tam bir aksiyon hal alacak. Albora konağında fırtınaların kopacağı sahneler peş peşe gelirken Kaya'yı olduğu çukurdan kurtulması ise izleyicileri ekran başına kilitlemişti. Zerrin'in yanında olması ise kafaları karıştıran bir detay olmuştu. Uzak Şehir yeni bölümde Alya tam bir Albora kadını olarak karşımıza çıkmıştı. Ecmel'le Cihan'ın arasındaki intikam kolay kolay bitmeyecek. Daha çok farklı bir boyut alacak. Sadakat evlatları için çok üzülecek. Onlar için de elinden geleni yapmaya devam edecek. Alya'nın Cihan için halka karşı konuşması Cihan'ı daha çok etkilemiştir. Nare Şahin için endişe içerisinde olacak. Sizler de gelecek bölümde neler olacak diye merak ediyorsanız bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.